Ölümden kaçamam ama en azından korkusundan kaçabilirim. Hiç fark ettiniz mi? Acınızı ya da zayıflıklarınızı paylaştığınızda bazı insanlar sizi daha da fazla incitmek isteyebilir. Her zaman böyle olmaz ama ne yazık ki başkalarının acı çektiğini görmekten zevk alan insanlar vardır. Kıskançlık ve sadizm tarafından yönlendirilen bu tür davranışlar sizi hayatta gerçekten geri tutabilir. Bu insanlar iş yerinizde, arkadaşlarınızda veya hatta ailenizde olabilir. Ancak mesele şu ki, zayıflıklarınızı gizlemeyi öğrenmek sizi aslında daha güçlü kılabilir. Kendinizi bir fırtınanın ortasında sağlam kökleri olan bir ağaç gibi hayal edin. Yapraklar çırpınabilir, dallar sallanabilir ama gövde sağlam kalır. İşte bu tür dayanıklılık kaos karşısında gösterilen sessiz güçtür. Peki bu dayanıklılığa nasıl ulaşabilirsiniz? Stoacı ilkelerden biri konuştuğunuzda iki kat daha fazla dinlemeniz gerektiğidir. İki kulağımız bir ağzımız var. Epiktetos'a göre doğa bizi böyle tasarlamıştır çünkü başkalarını dinleyerek öğreniriz, kendi sesimize hayran olmakla değil. Başkalarının söylediklerine odaklanmak gelişmenin güçlü bir yoludur. İkinci ilke, her zaman en kötüsünü bekleyin. Kaygı genellikle gelecekte başımıza gelebilecek kötü şeyler konusunda endişelenmekten gelir. Ama hayat sadece kötü şeylerden ibaret değildir. Zorluklarla karşılaşacağız ancak iyi ve mutlu anlar da var. Epiktetos sürekli olarak kötü şeyler hakkında endişelenmek yerine bunların çoktan gerçekleştiğini hayal etmemizi önerir. Bu şekilde korkularımızla yüzleşebiliriz. Üçüncü ilke, başarısızlığa hazırlanın çünkü ilerlemenin tek yolu budur. Genellikle imkansız görünen şeyleri yapmaya kendimizi zorlarız. Ancak Epiktetos başımıza gelebilecek en büyük şeylerden birinin aptalca görülmek olduğunu söyler. Aptalca görülmek büyüme ve gelişme şansı verir. Hata yaparak öğreniriz ve mükemmelliğe yaklaşırız. Bu yüzden hata yapmaktan korkmayın. Bu, büyüklüğe giden yolda bir basamaktır. Dördüncü ilke, talihin tehlikelerinin farkında olun. Zenginlik arzusu bazen kurtulması zor dezavantajlar getirebilir. Para, içimizde hiç bilmediğimiz yönleri keşfetmemize neden olabilir. Ne yazık ki bazen bu yeni zenginlik bizi yanlış bir yola sürükleyebilir. Dünyadaki önemli şeylerle teması kaybettiğimizde ruhumuz yavaşça zehirlenmeye başlar. Bu süreç ahlakımızın kaybolmaya başladığı bir yoldur. Hayatta gerçekten önemli olan şeyle ilgili işte tam burada Epikus'un bazı önemli öğretileri devreye girer. 1. Tek bir umuda tutunmayın. İnsanlar doğal olarak yeni şeyler denemekten hoşlanır. Bu yüzden bütün umutlarımızı tek bir rüyaya bağlamak iyi bir fikir değildir. Eğer o rüya gerçekleşmezse yürek parçalayıcı olabilir.
Epikus'un önerisi birden fazla rüya takip ederek şansımızı artırmaktır. Tıpkı tüm yumurtaları tek bir sepete koymamak gibi farklı rüyalar keşfetmek başarı şansımızı yükseltir. 2. Ölümün yolun sonunda olduğunu her zaman hatırlayın. Bu karamsarlık değil, gerçekle yüzleşmektir. Ölüm hepimizin sonunda karşılaşacağı bir gerçektir ve bu düşünceyle zamanımızı ve enerjimizi daha değerli kullanmalıyız. Hedeflerimize odaklanarak her anı anlamlı kılabiliriz. 3. Gerçek zenginlik. Epiktetos, mutluluğun sahip olduklarımızla barışık olmakta olduğunu söyler. Gerçek zenginlik, sahip olmadığımız şeylere odaklanmak değil, sahip olduklarımıza minnettar olmaktır. Bu anlayış, neşe getiren küçük şeylere takdirle bakmamıza yardımcı olur. 4. Öğrenmeye açık olun. Bildiğimizi düşündüğümüz şeyler hakkında bile daha fazla öğrenilecek şeyler vardır. Gerçek bilgelik, her şeyi bilmediğimizi kabul etmek ve sürekli yeni şeyler öğrenmeye açık olmaktır. Bu, dünyayı bir çocuğun meraklı gözlerinden görmek gibidir. 5. Suçluluk duygusu. Bazı insanlar işler ters gittiğinde başkalarını suçlar, bazıları ise kendilerini suçlar. Ancak akıllı insanlar suçluluğu farklı görürler. Epiktetos'a göre suçluluk gereksiz bir duygudur. Gerçek anlayış, suçluluk hissetmek yerine hatalardan ders çıkararak ilerlemektir. 6. Suçluluk duygusunun üstesinden gelmenin anahtarı, onun bizi kontrol etmesine izin vermemektir. Başkalarını veya kendimizi suçlamak kolay bir çıkış yolu sunar. Eylemlerimizin sorumluluğunu almadan bizi kurtarır. Ancak bu suçluluk duygusunun üstesinden gelmek kararlılık ve güç gerektirir. Kendini geliştirmeye gerçekten adanmış olanlar hatalarını kabul ederken suçluluk duygusunun tuzağına düşmekten kaçınabilirler. 7. Kazanan insanlarla ittifaklar kurun. Hızla uzaklaştığımız bazı hastalıklar varken etrafımızdaki diğer bulaşıcı hastalıklar konusunda o kadar dikkatli olmayız. Epiktetus, kendimizi en iyi halimizde olmamızı sağlayacak insanlarla çevrelememizi önerir. Etrafımızdaki insanların davranışları kendimizi nasıl hissettiğimizi etkiler. Bizi aşağı çeken insanları bırakıp hayatımıza pozitiflik getirenleri seçmek en iyi seçimdir. 8. Tepkileriniz kaderinizi şekillendirir. Başımıza gelenleri kontrol edemeyiz ama onlara nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebiliriz. Talihsizlikler herkesin başına gelebilir ancak bizi farklı kılan onlarla nasıl başa çıktığımızdır.
9. Her zaman görevinizi yerine getirin. Güneş her sabah övgüye veya büyüye ihtiyaç duymadan doğar, biz de öyleyiz. Ne yapmamız gerektiğini bildiğimizde ve başkalarının bize güvendiğini fark ettiğimizde bunu hatırlatmaya ihtiyaç duymadan yapmalıyız. 10. Sizi eleştirenlerden nefret etmeyin, onları görmezden gelin. Eleştiren veya sizi aşağılayan kişilerden nefret etmek zaman kaybıdır. Onlar sizin düşüncelerinizde bir yer dahi hak etmezler. 11. Sadelik tercih edin. Lüks şeylerden zevk alabiliyor olsak da basit bir hayat sürmek daha az stresli ve daha fazla huzurludur. Zenginlik sürekli ilgi ve enerjik bir yaşam gerektirir. Oysa sadelikle yaşamak stres ve borçlardan uzak kalmamıza yardımcı olur. 12. Birinin sözleri veya eylemleri sizi rahatsız etmeye başladığında hayatınızı kontrol edin. Onlara hayatınızın uzaktan kumandasını vermek, sizin düğmelerinize basmalarına izin vermek gibidir. Onlar sadece siz izin verirseniz sizi üzebilir veya kızdırabilirler. 13. Başkalarının bizi kızdırmasına izin verdiğimizde bu, mutsuzluğumuzun anahtarlarını onlara teslim etmek gibidir. Çözüm, başkalarının olumsuzluklarının size ulaşmasını engelleyen bir bariyer oluşturmaktır. 14. Arkadaşlık, servetten daha önemlidir. Gerçek servet, bir gün tüm paramızı kaybetsek bile yanımızda duracak gerçek arkadaşlara sahip olmaktır. Bu yüzden gerçek arkadaşlıklar kurmaya ve beslemeye odaklanmak uzun vadede akıllıca bir yatırım olacaktır. 15. Her zaman her şeyden fayda çıkarın. Zor bir durumda bile bunu nasıl değerlendireceğiniz size bağlıdır. Bu sadece iyi bir şey bulma meselesi değildir. Aynı zamanda bu olumlu düşünceyi benimsemek sorumluluğumuzdur. Bir gün işten çıkarıldığınızı öğrendiğinizde bu durumu bir fırsat olarak görebilirsiniz. Belki de yeni fırsatlar keşfederek farklı insanlar ile çalışma deneyimi edinebilirsiniz. 16. Kontrolünüz dışındaki şeyler için endişelenmeyi bırakın. Değiştiremeyeceğiniz şeyler için endişelenmek zaman kaybıdır. Başka bir deyişle yapabileceğiniz şeylere odaklanın, kontrol edemediğiniz şeyleri ise serbest bırakın. 17. Stoacı ilkeler sadece günlük yaşamda değil, zorluklar karşısında da dayanıklılık ve merakla hareket etmemize yardımcı olur. Bu öğretiler hayal kurmakla değil, bilgiyi eyleme dökmekle ilgilidir. Zorluklar karşısında sakin kalmak ve güçlü durmak, fırtınadaki bir ağaç gibi sağlam durmak mümkündür. Zorlukları kabul edip duygusal durumumuzu etkilemelerine izin vermemek, iç huzuru geliştirmenin anahtarıdır. Bu yaklaşım hayatın iniş çıkışlarıyla başa çıkmada inanılmaz derecede güçlü olabilir.
Bugün önemli bir gerçeği paylaştık. Ölümden kaçamayabiliriz ancak ölüm korkusundan kaçmamız mümkün. Hayat, karşımıza çıkaracağı zorluklar ve acılarla dolu olabilir. Ancak zayıflıklarımızı veya acılarımızı başkalarına gösterdiğimizde her zaman destek beklediğimiz gibi bazıları bu durumu fırsata çevirebilir. Kıskançlık ve sadizm gibi duygular insanları zarar vermeye itebilir ve bu tür kişiler hayatımızın bir parçası olabilir. İş yerimizde, çevremizde ya da ailemizde acıyı izlemekten zevk alanlar olabilir. Ancak unutmayın, güçlü olmanın bir yolu zayıflıklarımızı gizlemeyi öğrenmektir. Bu sadece daha dayanıklı olmamıza değil, aynı zamanda özgürleşmemize de olanak tanır. Kendi içsel gücümüzü bulmak ve dışarıdan gelen olumsuz etkilere karşı direnç geliştirmek, gerçek özgürlüğe giden yoldur. Şimdi sizlere düşen, hayatınızdaki bu acıları ve zayıflıkları fark edip onları aşma yolunda ilerlemek. Unutmayın, en karanlık anlarda bile ışığı bulmak mümkündür. Kendinize inanın, daha güçlü bir yarın için. Stoa Focus kanalındaydınız. Eğer abone olmadıysanız şimdi tam da zamanı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda paylaşımımızın eksik veya beğendiğiniz anlarını da bizimle paylaşırsanız bizlere itici güç olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.